Bitti Okan. Kardeşim için adaleti sağladım. Babama, anneme görevimi bu kadar olsun yaptım. Yüzlerine bağırmak istiyorum ben yaptım diye. Ama kardeşimi öğrenip onu rahatsız etmelerine izin vermeyeceğim. Beni boş ver, Yiğit'in yanında ol. Ona ulaşmalarına engel ol. Polise ver. Organize Şube Komiser Okan Yıldırım'ı. Baba.
Ne oluyor? Bir şey mi lazım?
Su.
Susamış.
İçeride var.
Dur! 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 Yardım! Yardım et! Yardım!
Nereye?
Polise!
Hiçbir yere kaçamazsın. Her yerde bulurum seni.
Sen götür o zaman. Sen götür polise anlatayım. Senin yanında anlatayım. Korkuyorum hepinizden ya. Hepiniz bir tuhafsınız.
Masumsan korkacak bir şeyin yok. Kaçtığına göre masum değilsin.
Abinin nasıl öldüğünü anlatacağım polise gidip. Bırak beni.
Öldüğünü nereden biliyorsun?
Ölmedi mi?
Ölsün mü istersin yoksa ölmesin mi?
Çok kan vardı.
Bende de vardı. Ama beni kurtarmayı becermişsin. Hem de korkmadan öyle anlattılar.
O benim işim.
Bana maval okuma. Vuruldum. Abim can çekişiyor. Fedaisi öldü. Hepsinin tanığı aynı kişi. Sen beni bu işin içinde olmadığına ikna edeceksin. Duydun mu?
Kıpırdama. Kıpırdama seni vururum. Kıpırdama dedim, seni vururum.
Belki de o bıçağı sen sapladın abime. Ha? Ne işin vardı hamamda? Ya sen yaptın ya da bu işte parmağın var. Başka türlüsü olmaz.
Hadi. Çek tetiği. Başka şansın yok. Beni öldürmeden buradan kurtulamazsın. Hadi. Beni bulmaları 2-3 gün sürer. O zamana kadar kaçmış olursun. Hadi. Hadi Azize. Merhametin sırası değil. Benim hayatımı kurtaran sen olmuştun. Alan da sen ol. Hadi. Bir de korkuyorum diyordum bak. Demek ki yeteri kadar korkutamamışım seni. Abi, iyi misin?
İlk yardım çantasını getir.
Kartal ne oldu? İyi misin?
Bir şey yok.
Neredesin sen Azize? Ben senin canını kurtarayım. Sen bizden kaç. İnanamıyorum. Bunlar bizim başımıza nasıl geldi? Çocuklarım ne halde kim? Çocuklar. İyi mi çocuklar?
Hı hı. İyiler. Anlat bakalım yenge. Dün gece ne oldu?
Anlattım ya Kartal. Azize de aynısını anlatmadı mı dışarıda? Ne oluyor? Niye öyle bakıyorsun? Bir şeyden mi şüpheleniyorsun sen? Hem niye biz buradayız? Sen beni sorguluyor musun?
Bilmem. Sen söyle. Sen olsan ne düşünürdün?
Ben şoktayım.
Olmalısın da. Diyelim ki Ömer yaptı. Ama evden birileri yardım etmiş olmalı, değil mi?
Kim yardım etti ona?
Biz biraz yalnız konuşabilir miyiz Kartal?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.